Merhaba değerli dostlar. Bugün taze ısırgan otu yaprağından yapılan çayın birçok şifalı özelliğinin olduğunu sizlere bu videoda anlatmak istiyoruz. Doğanın her alanında rastlamamız mümkün olan ısırgan otu tarih boyunca hep şifalı amaçla kullanılmıştır. Bakın, doğal alanlarda hemen herkesin rahatlıkla bulabileceği bir ısırgan otu bitkisi mutlaka vardır. Doğada kendiliğinden yetişir. Çokça e, verimli bir şekilde de bulmamız mümkün. Çok farklı şekillerde kullanılıyor arkadaşlar ısırgan otu yaprakları ve birçok şifalı özelliği var. Bugün taze yapraklarından yapılan çayın şifalı etkilerini ve bu çayın nasıl yapıldığını kısaca sizlere anlatacağız. Arkadaşlar hemen çayımızı yapalım. Bunun için üst yapraklardan hemen bakın şuralardan kopardığımız e, yapraklar taze körpe olacak ve orta büyüklükte dört beş adet yaprağı arkadaşlar bir bardak kaynamış suyun içerisine koyuyoruz. Kaynatmıyoruz. Bunu demleme yöntemiyle e, yapmamız lazım. Bunu evet yapraklarımızı koyduktan sonra yaklaşık beş dakika kapağı kapalı bir şekilde bekletiyoruz ve daha sonra şifalı ısırgan otu taze yapraklarıyla yapılan çayımız hazır hale gelecek. Bu çayın birçok önemli faydası var. Başta bağışıklık güçlendirici, vücudu yenileyici, ödem ve toksin atıcı ve yine vücutta biriken, oluşan bazı bölgelerdeki ağrıları dindirici özellik gösterir. İşte ısırgan otunun taze yapraklarıyla bu şekilde bir şifa elde edilir. Arkadaşlar doğal alanlarda kendiliğinden yetişen e, ısırgan otunun yapraklarında A, C, K vitaminleri ve birçok mineral, birçok e, bileşik bulunuyor. Bunlar da insan sağlığı için faydalı. İşte arkadaşlar taze ısırgan otu yapraklarıyla yapıp gün içerisinde bir bardak içeceğimiz bu şifalı çayın insan vücuduna sağladığı bazı önemli faydalar da şu şekilde. Bağışıklığı güçlendirir, ödem ve toksinleri atar, kandaki iltihabı temizler. Gün içerisinde içilen bir bardak ile yine sindirimi düzenler ve hazmı kolaylaştırır. Mide, e, diğer bağırsak ağrılarını ortadan kaldırır. İdrar söktürücü bir özelliği bulunur ve böbreklere çok faydalı.
Taze yapraklarla yapılan çay genel olarak iyi bir detoks işlevi görür. Ee, bu da diyet aralarında kullanılabilecek, yine detoks yapmak isteyenlerin bu çayı bu şekilde tüketebileceğini söylemek isteriz. Özellikle ödem ve toksin atıcı özelliği detoks anlamında çok farklı bir yer almasını sağlar. Ve yine soğuk algınlığı belirtilerinde de öksürük, bronşit, balgam söktürme gibi durumlarda da bu çay kullanılır. Ama yeşil yapraklarla yapılan ısırgan otu çayının en önemli faydası bağışıklığı güçlendirmesi, vücudu yenileyici, ödem ve toksin atıcı gibi özellikler başta gelmekte. Diğer faydaları da yine anlattığımız şekliyle. Isırgan otunu kurutarak yaklaşık bir yıl boyunca kavanozda saklayabilirsiniz. Bakın, hem yaprak hem de tohumlarıyla birlikte kurutup kavanozda saklıyoruz. Ve özellikle kışın ihtiyaç duyulduğunda e, aynı şekilde çayını demliyoruz. Kaynar suya yaklaşık iki üç adet ısırgan otunun orta irilikteki yapraklarını koyarak şifalı çayını hazırlamış oluyoruz.